Merhaba arkadaşlar. Başka bir Heroes and Generals bölümümüze daha karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Chiper arkadaşlar. Şimdi hemencecik arkadaşlar oyunumuza girmeye çalışacağız. Evet, bakalım 39 saniye bekleme şey diyor ya. 39 saniye nedir arkadaşlar? Zaman süresidir arkadaşlar. Zaman birimidir tabii ki diyoruz ve gülüyor <laughs> diye gülüyoruz arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, önceki videolardan bu yana biraz zaman aldı. Çünkü arkadaşlar ben aslında iki tane daha video çekmiştim ama onlar şu anda arkadaşlar corrupted. Yani arkadaşlar bozulmuş bir haldeler. Maalesef ki arkadaşlar kendi programı kullanma acizliğimden dolayı, video programı kullanma acizliğimden ve kendi mallığımdan dolayı arkadaşlar o videolarımız maalesef arkadaşlar gün yüzüne çıkamamışlar, çıkamayacaklar arkadaşlar. Tam da arkadaşlar böyle yani hep birinci olduğum videolarda nasıldır ki tam şansa bakın işte arkadaşlar. Hepsinde böyle birinci falan olmuştum arkadaşlar. Böyle yani 200 kişi falan öldürmüştüm ama arkadaşlar gün yüzüne çıkmayacak tabii ki onlar maalesef ki. Arkadaşlar maalesef ki diyoruz. Oyunumuz dolmak üzere şu anda. Baktığımız üzere şurada küçük bir arkadaşlar allık var. Evet, oyunumuz doldu. Hemen şurada doğalım. Elimizde arkadaşlar şeyimiz var. Neydi o silahımız? Mosin Nagant'ımız var arkadaşlar. Çok sevdiğimiz bir silahtır yeniden kendileri. Call of 2'den de hatırlarız kendileri. Hayır! Hayır! Burada doğarız biz de. Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi arkadaşlar bu oyunda unutmamamız gereken bir şey vardı. Neydi arkadaşlar? Mal gibi oynamıyoruz. Evet. Çok önemli bir şey. Böyle kazma gibi adamların önüne önüne atlamıyoruz arkadaşlar. Neymiş? Kazma gibi adamların önüne atlamıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar şurada bir şeyimiz var. Allah! Arkamdan vuruyorlar arkadaşlar. Kaç. Kaç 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 kaç. Al bunu, al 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 al. Orada adam varmış. Oo. Oho. Arkadaşlar adamlar her yerde gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere adamlar her yerde arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Evet, o şeyi patlatmaya çalıştılar. Evet, şurada bir tank var. Şimdi şöyle gidelim. Şurada durun. Şurada duralım. Şurada duralım. Yeniden gidelim arkadaşlar. Koş. Hadi Leonid. Hadi Leonid ve dur. Adam arkada arkadaşlar. Çok saçma bir bölgedeyiz şu anda. Hadi saplanma buraya. Hayır. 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 Aha, adam gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar adam gördüm. Şu bir dostumuz sanki. Şurada bir adam gördüm arkadaşlar. Kendisi nerede ola ki? Şu mu?
Evet arkadaşlar, öldürdük kendisini. Evet arkadaşlar, MLG Pro. MLG Pro iş başında arkadaşlar. Hemen şuradan geçiyoruz. Ve burada pusuya yatıyoruz. Şurada da bir dostumuz var. Şurada bir yerde kendileri. Bakalım nerede? Şunun içinde de bir dostumuz olacak. Diyoruz arkadaşlar şu anda. Diyorum. Evet. Şöyle gidersek sanki biraz daha iyi olur. Hoppa. Hop. Hayır. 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 Yukarıdan vurdu arkadaşlar. Şerefsizler. Şerefsizler yukarıdan vurdular. Burayı da ele geçiriyorlar arkadaşlar. Hayır. Evet arkadaşlar, yeniden bekleme simülatörü oyunumuzdayız şu anda. Böyle bekleyeceğiz artık. O yere gidecek de bilmem ne olacak da kesin patlatırlar şimdi o arabayı da orada görüp. Hadi Mosin Nagant'ımızı alıyormuşuz elimize. Hadi alalım ama artık. Hadi ama. Evet. İn hemen arabadan. İn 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 in. İn in in. Bizim tankımız da burada arkadaşlar. Tankımızı seviyorsa ıslık çalalım. Belki bizi alır. Almadı. Almadı. Şerefsiz almadı arkadaşlar. Şimdi bu taraf çok riskli. Evet, yine tablet şeyimiz nerede, haritamız nerede bildiğimiz gibi arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı tabletimiz. Tabi şimdi o zamanki tabletler böyle arkadaşlar. Şimdiki gibi şey değil ama şimdiki kadar gelişmiş tabletler değil. Böyle küçük tabletler. Ama yine de arkadaşlar tabletler. Hani tablet olmadıkları söylenebilir mi? Hayır, tabii ki de söylenemez. Şurada bir dostumuz var. Sakın hareket etme. Sakın hareket etme dostum. Headshot. Hayır ya. Hep bu aynı şerefsiz ya. Allah belanı versin senin. Diyoruz arkadaşlar kendisine. Böyle bir sinir olduğumu belirtiyorum arkadaşlar. Aa. Hayır ama. Ama hayır. Evet arkadaşlar. Hayır demek de hayır vardır arkadaşlar. Bildiğimiz üzere. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki şöyle bir... Ah! Ah! Hayır! Hayır! Oh! Evet arkadaşlar, şu adamın arabasına mı bindik ya? İn arabadan ya. Şurada do. Bırak arabayı marabayı. Boş ver. Arkadaşlar ortalıkta sniperlar arkadaşlar cirit atmaktalar. Şu dostumuzu öldürdüler şimdi. Hemen gidip o dostumuzun yerine biz öleceğiz. Hemen bizi öldürsün. Hey öldürün bizi diye böyle zıplıyoruz arkadaşlar. Bakalım öldürebilecekler mi arkadaşlar? <laughs> Gelin birlikte görelim. Evet, öldürüyorlar gördüğümüz üzere. Beni vurmaktalar şu anda. Ama ne yapıyoruz hemen? Şöyle. Arkadaşlar gidiyoruz. Burada da bir dostumuz daha var. Evet arkadaşlar, sayılı olmak avantaj tabii ki. Nerede çokluk orada bokluk değil bu sefer arkadaşlar. Çünkü böyle adamlar lönk diye bizi indirebilirler. Tek başımıza gezersek düşman hatları arasında. Arkadaşlar düşman hatları arasına giriyoruz ve bir düşman görülmüş. Bir şu adamları... Şurada adam mı lan? Bir şu adamları görmüş olsak bari ya. Yani bir adam adam görsek, bir şeyler olsa. Evet arkadaşlar, adam adam görsek dedik ve adam gördük.
Ve kendisi öldü arkadaşlar. Hemen koşarak şuraya girmemiz lazım. Gir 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 gir. Evet, PPS. Aa, düşmanmış o. Hayır. Hayır ya, adam da yeşil giymiş ya. Ben adamı dost sandım ya. Ya bu kadar olur arkadaşlar ya. Oo. Oo. Vallahi adamla bir de peşinden gidiyorum ha böyle. Diyorum aa düşmanda PPS silahı varmış. Ne garip falan diyecektim az da. Ki tam onu diyecektim arkadaşlar. Adam bizi çotanak diye öldürdü arkadaşlar. Evet, yaptığı efekt buydu, bizi öldürdü. Çotanak arkadaşlar, evet. Bir çotanak efektiyle daha karşı karşıyayız. Şimdi burada Tike Adi var. Hayır. Adam gördüm. Oh, bomba. Oh, kaç. Oh, her yerde bir şeyler oluyor. Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Arkadaşlar o Cizorni midir nedir bir adam var ya, o adamı bulunca arkadaşlar var ya. Oo, artık yeni Renozuki o şu anda. Yeni Renozuki'miz o. O şerefsiz. Şu anda ah. Sanki birilerini görüyorum her yerde. Hoppa. Oho. Yukarıdan geliyor arkadaşlar. Evet. Fortnite vurdun mu onu? Hoppa diye çıkalım şuradan. Oraya doğru koşturalım arkadaşlar. Başka bir yere bakmıyoruz şu anda ve adamı gördük. Adam bizi gördü mü bilmiyoruz ama evet görmüş arkadaşlar adam da bizi anlayacağımız üzere. Ya arkadaşlar vuruyorum adamı ölmüyor ya. Daha ben ne yapayım arkadaşlar? Vuruyoruz adamı ölmüyor yani. Söyleyin ne yapayım? Yani söyleyin onu yaparım. Ama söylemiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapayım yani? Benim arkadaşlar sağlam bir silah açmam lazım. Veya bu Mosin'i falan da güçlendirmek istiyorum. Onu yapmam lazım. Arkadaşlar yorumlarda şey yapan olmuş. Hani birlikte oynayalım, oynamak isteyen falan olmuş. Yani ben de oynamak istiyorum arkadaşlar sizinle. Gelin oynayalım. Beni ekleyin arkadaşlar, oynayalım birlikte. Çok da güzel olur arkadaşlar. Yani ne güzel böyle birlikte hareket etmiş oluruz. Bir arkadaşım daha var. Ymir diye. O da başlayacak arkadaşlar şu anda. Şu anda değil de hani birkaç gün sonra falan o da başlayacak arkadaşlar. Onunla birlikte de böyle serilerimiz olacak. Evet, şurada dostumuzu da görüyoruz arkadaşlar. Şurada bir ve ölüyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dostumuzu gördük ve öldük. Şurada neden doğamıyorum sorarım size. Hı? Neden orada doğamıyorum? Ha? Ya orada doğsam ne olurdu arkadaşlar yani, değil mi? Evet, burada hemen sniperlar var, şeyler var. Allah'ım ya Rabbim, bölüme bakın ya. Her yer yani almışsın sniper'ı geziyorsun ortada. Ne anladım ben o işten ya?
Değil mi arkadaşlar? Hadi bas. Bas oğlum. Bas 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 bas. Burada çamura saplanmayalım sakın. Aman dikkat et. Çamura saplanmayacağız. Hadi burada saplandık galiba çamura. Saplandık mı? Hayır arkadaşlar, dostumuz ölmüş. Evet. Çamura saplan. Evet. Oo. Şu anda mal gibi görünüyoruz arkadaşlar. Ortada kaç. Kaç kaç kaç. Oo. Ohoho, her yerden mermi geçiyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şurada dostumuzu görüyoruz. Ve vuramıyoruz arkadaşlar. Kaç kaç. Oha, uçak geçti yukarıdan. Evet arkadaşlar, yukarıdan uçak geçti. Şuraya bir saklanalım. Evet arkadaşlar, oraya saklandık gördüğünüz üzere. Şu camdan çıkamıyor muyuz? Evet arkadaşlar, buralarda bir şeyler oluyor şu anda. Acaba nedir nedir? Evet, internetimiz kafayı yiyor şu anda arkadaşlar. Hayır, internet niye kafayı yiyorsun ya? Arkadaşlar şu anda iğrenç bir internet var. Adamı görüyorum arkadaşlar şu anda. Adam beni görüyor. Hop, kaçtık. Arkadaşlar internet şu an çok kötü. Adamı ben burada sanıyorum, orada çıkıyor falan. Evet arkadaşlar, öldük gördüğünüz gibi. Allah kahretmesin diyoruz yeniden. Bütün suçu internete atıyoruz arkadaşlar tabii ki. Ya internet niye bu kadar kötü ya? Arkada bir şey mi indiriyor yoksa Steam mi güncelliyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan oraya içinden içinden geçiyoruz bir şeylerin. Bilmiyorum görüyor musunuz ama mesela demin şeye tıkladım. Kontrol edemiyorum arkadaşlar bisikleti şu anda. Sağa dön oğlum. Oğlum sola dön. Hayır. Arkadaşlar neredeyim onu bile göremiyorum şu anda ya. Bu ne böyle ya internet? Oo. Hey artık. Arkadaşlar böyle oynanmaz cidden bu artık. Yani şu an çok iğrenç bir internet var. Umarım düzelir diyorum internete. Adam ol diyoruz internet arkadaşlar. Bakalım nasıl? Fena değil gibi sanki. Ha, ne dersiniz? Değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şurada bir düşman askeri gözükmüş. Hadi internet lütfen yapma onu bana. Bakın arkadaşlar kaç dakika sonra adamı yaralamış olduk. Şu an öleceğim arkadaşlar. Her an ölebilirim. Evet öldüm gördüğünüz gibi. Evet. İnternete bela okuyorum şu anda arkadaşlar. Cidden sinirlendim. Nedir bu internet ya? Ne oluyor ya? Aa bak E'ye basıyorum 2 saat sonra şeye biniyorum ya. Bisiklete biniyorum ya. Hey hey. Oo.
Hadi be internet ya. Hadi ya. Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yerlere indik. Bir şeyler oldu. Denizin dibinde internete binmeye devam ettik. Yok arkadaşlar, bu oyun lagla oynanacak gibi değil. Umarım internet kendi düzeltir arkadaşlar. Vallahi hiçbir fikrim yok neden böyle olduğu ile ilgili. Yani bir şey indirmiyorum, bir şey olduğu yok. Nedir bu ya? Evet, E'ye bastım şu anda arkadaşlar. E'ye bastım. İndik mi lan? <laughs> Galiba sonunda binebildik. İnternetin içine edilmiş durumda şu an arkadaşlar. Evet. Böyle toprağın içinden falan geçiyoruz. Bir şeyler oluyor. Vallahi ne olduğuyla ilgili bir fikrimiz yok. Evet. 2 saat sonra şuraya çıkabildik. Düşman askeri görüyoruz orada. Evet, dostumuz düşman askerini vuruyor. Garanda alalım. E tuşuna bastım arkadaşlar. Daha alıyor. Aldık mı? Herhalde aldık. Adam bizi vuruyor da olabilir. Şu an şu an öyle garip bir şeydeyiz ki. Bak bak ne olduğunu hiç anlamıyorum ya. Yok arkadaşlar, böyle oynanmaz bu internet lanetiyle birlikte. Diyoruz. Şu arabada doğalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu arabada doğru. Bu ne? Evet, gördüğünüz gibi şey takla attı yani. Bu hep internetten arkadaşlar. Böyle olması. Ya neden internetin böyle yavaşladı bir anda ya? Arkadaşlar emin olun, hemen bakacağım ona. Ne olduğuna bakacağım arkadaşlar. Niye bu lanet internet böyle? Evet arkadaşlar, yanımızdan tank mermisi geçiyor. Şurada bir düşman tankı var. Acaba patlayacak mıyız? Çok merak ediyorum. Şu düşman... Oh! <laughs> Arkadaşlar çok böyle akrobatik hareketler yapıyoruz motorumuzla. Flak Panzer. Hadi Panzer. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be. Çok sağlam getirdim bizi buralara arkadaşlar. Adama teşekkür ediyoruz. İnternet düzgün olsun lütfen. Lütfen internet düzgün olsun. Lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 lütfen. İnternet düzgün olsun ya. Bir de arkadaşlar hep neden şu anasını sattığımın haritası var? Onu da bilmiyorum. Evet, dostumuzu gördük yukarıda. Şöyle bir kendimizi gösterip kaçıyoruz arkadaşlar. Gösterip kaçıyoruz. Ve dostumuzu bakın 2 saat sonra adamı yaraladığıma dair bana bildirim geliyor ya. Yani yine o bile iyi tabii, en azından adamı yaralayabilmişsin diyor. Yok arkadaşlar, yok. Böyle oynanmayacak arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle oynanmıyor çünkü. Kusura bakmayın bu bölüm için. Arkadaşlar ben Chiper. İyi günler.